Ты мне будешь дарить цветы каждый день, когда я замуж за тебя выйду?
Diyor ki bana her gün çiçek verebilecek mi onunla evlendiğine?
Ne güzel konuşuyorsun kuşum. Çiçek ne demek? Tarlasını alırım sana.
Ne yaptın ya sen, beni rezil ettin beni.
Baba ne yaptın ya?
Kuru fasulye yemiştim, kusura bakmayınız.
Eyvah.
Oo. Güzel. Değil mi?
Gene de teşekkür etti sana. Sen hadi çık çık hadi çık, Allah kahretmesin çık. Ne iş ya?
Sen boş zamanlarda neler yapıyor?
Çalışıyorum.
Boş zamanlarında diyor abi.
Boş zamanlarda geziyorum. Parklardan, sahil boyu. Öyle. Takılıyorum bir yerlere. Sen ne yapıyorsun peki?
Ben gezmekten hoşlanıyorum.
Gezmekten hoşlanıyorum. Nerelere gibi? Nerelere gibi?
Cadde boyu, sahil.
Sahil. Ne demek ya? Hay hay.
Sen beni gezdireceksin.
Bakalım. O kararı veremem.
Gezmeyecek misiniz abi?
Hayır. Çünkü benim aradığım ev hanımı olması lazım.
Romantik olmuş ama maçoluğu da elden bırakmıyor.
Evden sana ev hanımı.
Ha, tam bunu arıyordum ben. Ben sana ev hanımı olurum. Künefe açarım, yemek yaparım.
Alakası yok. Senin gözlerin mavi. Benimki siyah kara kaşlı gözlü olacak.
O zaman sen niye roman kadın alıyor?
Alakası yok. Ağlarım ama romantik fakat...
Bizim Romanya'da çok öyle yok. Bizim
Alakası yok. Alakası yok. Böyle siyah gözlü, mavi gözlü olmasın.
O zaman sen romantik.
Teşekkür ederim. Sana da güle güle.
Güle güle.
Teşekkürler.
Baba sen ne beğenmedin o kadar kızın içinden, beğenmedim şimdi.
Beğenmedim.
Ya bu zaman
Gözlerim mavi. Teşekkür ederim.
Hocam olmadı mı?
Senin kafan ki. Ben de seni isteme.
Teşekkür ederim. Senin
Aldın mı cevabı?
kafan kel, sen bir kendine bak ondan sonra konuş.
Ben bakıyor kendime.
Kendine iyice bir bak.
Oy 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 oy.
Bana bir şarkı söyle.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
Güzel şarkı söylüyorsan sinemaya gidiyor.
Gidiyor.
Beni götürüyor.
Götürürüm. Hemen götürüyorum.
Nasıl götürüyor?
Semerle götüreceğim.
Taksi yok burada.
Yok, taksi yok burada.
Buna biniyor ben.
Aşkımız beyaz kalıyor.
Ama ileri git, ben binemiyorum buna.
Az gel baba şöyle ya. Nasıl götürüyorsun sen böyle?
Hadi hayırlı olsun şekerler.
Yallah şoför yallah ne bekliysen, yallah şoför yallah ne bekliysen, yüreğimde gam ekliysen, yüreğimde gam ekliysen.
Sen nereli?
Ben İzmirliyim.
Sen masaj yapabiliyor.
Çiğ köfte gibi yorarım.
Bana bir iltifat eder misin?
Ela gözlerine hayranım.
Ela, benim gözüm mavi.
Olsun.
Abi yanlış oldu ya.
Olsun, fark etmez. Benim için fark etmez.
Sen bana nasıl makyaj yaptırıyorsun?
Çiğ köfte gibi yorarım.
Makyaj diyorum ya.
Ben sana kalıcı makyaj yaparım.
Nasıl?
Evlendiğimizde görürsün.
Ben seni beğendim. Seni size söyleyeceğim.
Tamam, beklerim ben de.
Allah mesut etsin.
Amin cümlemize.
Tamam.
Bana aşkı anlat.
Sana aşkan, aşkı severim. Gezdiririz, tozarız. İstediğin yere götürürüm. Yemek, içmek, sinema.
Ah şekerim, çok tatlısın.
Sen nereli?
Ben Bodrum.
Biz evlenince sen çocuk ister?
Tabii ki ister.
Kaç tane?
Üç tane.
Normal şekerim, normal.
Sen bana güzel bir söz söyle, iltifat et.
İstifak ben seni hangi ne, nereye istersen severim.